Herkese merhabalar. Dün sizlerle bir anket paylaştım. Hangisi sizin için doğru? Birinci, Bilsem'e kayıt hakkı elde edilir. İkincisi, Bilsem sınavı kazanılır. Evet, bu anketin sonuçlarına göre %81 Bilsem'e kayıt hakkı elde edilir demiş ve doğru cevap vermiş. Ama %81 bize yeter mi? Yetmez. Bu anlayışı yıkana kadar anlatmaya devam edeceğim ve bu oranı %100 yapacağız. Merkezine girişler iki aşamadan oluşur. Bu aşamalardan birincisi grup tarama testi, ikincisi ise bireysel değerlendirme. Grup taramayı geçen öğrenciler bireysel bir değerlendirmeye alınıyor. Bireysel olan bu değerlendirmede ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın tercih etmiş olduğu zeka testi uygulanıyor. Yani Bilsem'e girişte bir sınav söz konusu değil. Bu sınav sonucunda bir kazanma söz konusu değildir. Özel yetenekli bireylerin keşfedildiği yerdir Bilsem. Nedir özel yetenekli birey? Özel yetenekli birey yaşıtlarına göre daha hızlı anlayabilen, ilgi duyduğu alanlarda bağımsız hareket etmeyi seven, yaratıcılık, sanat, liderlik kapasitesi önde olan, özel akademik yeteneğe sahip, soyut fikirleri anlayabilen, yüksek düzeyde performans gösteren bireydir. Yani yaşıtlarından normal olmayan gelişim gösteren bireylerdir. Şimdi gelelim tekrar Bilsem'e. Bilsemler okul değildir. Takviye kursu değildir, özel ders merkezi değildir, özel öğretim kursu değildir, özel okul değildir ve ödevlerin yapıldığı bir yer değildir. Bilsem'de zenginleştirilmiş etkinlikler, atölyeler vardır. Özel eğitim kurumudur Bilsem. Bireyselleştirilmiş eğitim planı uygulanır. Yani sizin çocuğunuzun normal olmayan gelişimden ötürü destek aldığı bir yerdir. Özel eğitim kurumuna da sınavı kazanarak girilmesi, sınavla tespit edilmesi mümkün değildir. Çocuğunuzun bir destek ihtiyacını keşfetmek içinse sınava gireceksin, kazanacaksın cümleleriyle baskı yapmak son derece yanlıştır. Çocuklarınızın stressiz, kaygısız ve yorgun olmayan bir zihinle bu uygulamalara girmesi oldukça önemlidir. Çünkü bu bir zihinsel yetenek uygulamasıdır. Bilsem için aday gösterilen öğrenciler özel yetenekleri doğrultusunda grup tarama ve bireysel değerlendirme, tekrar söylüyorum, sınav olmayan bir uygulamayla keşfedilip özel eğitime dahil edilirler. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.